Ölümle boğuşursanız emeğiniz ona uygun bir yer hazırlar. Ölümle savaşırsanız onun bir yeri olmaz. Ölüm yenilgidir, yaşamın sonucudur. Ölümü şeytanlaştırırsanız yaşamı fabrika tarzı çiftçilik yapılan bir kanola tarlasına dönüştürürsünüz. Düz, çukursuz, gizem dolu önemli meselelerin toplanacağı bir yer olmayan. Ama ölümünüze ya savaşılacak ya da kaçılacak bir cellat değil de boğuşulacak bir melek olarak yaklaşırsanız, ölmenizi bir ferman yerine bir soruya dönüştürürsünüz. Yaşamım ne anlama gelecek? Ölme zamanım ne için olacak? Şu karanlığın kulübesi neye benzeyecek? Ölmekte olduğunuz günlerde çok çalışırsanız cevabınız şöyle olabilir. Bildiğin hiçbir şeye benzemeyecek. Ölmek yaşadığınız bir şeye dönüşür. İşin püf noktası böyle sorular sorabilmek için ta içinizden öleceğinizi bilmek zorunda olmanızdır. Zamanı geldiğinde ölüyor olduğunuzu bilmeniz gerekir. Gelecek zamandan şimdiki zamana bu değişim, bugünlerde birçok kişinin hiç geçmediği, hatta hiç görmediği bir darboğazdır.